Yorum Türkiye.
Arkadaşlar ileri doğru.
Eyvallah başkanım, sağ olasın.
Merhaba arkadaşlar. Cümlete ne yapıyoruz?
Başkanım.
Bizimki hep doğuştan bak. Hadi hayırlı olsun. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Allah mahcup etmesin. Koyarız Benim...
Bu gezmene. Hiçbir şey istemem.
Eyvallah.
Şerefiniz yeter.
Tamam.
Başkanım iyiyim. Sizi gördüm daha iyi oldum. İyisiniz inşallah. Memnun oldum.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Gün, yani bu Akpınar'a en azında elli elli bin, yani beş yüz tona yakın şey gider.
Ya eğer İskenderun'u ayır, biz burada garip kalacağız gerçekten de Sayın Cumhurbaşkanımız dediği gibi. Evet. Bunun mücadelesini bugün yapmayıp mesela ne yapacağız? Ya bu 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 mesele parti meselesinden çıkmış durumda.
Vallahi başkanım dedi.
Hayırlı sabahlar, hayırlı sabahlar, hayırlı sabahlar.
Hoş geldiniz.
Hayırlı sabahlar.
Başarılar başkanım, hoş geldiniz.
Çekuvara sen buraya da mı geldin?
Neredesen ben orada?
Hoş geldin.
Sen nasılsın? Çok şükür, sen iyiysen ben de iyiyim.
Hatay stratejik bir şehirdir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne son emanetidir. Dedi ki vatan elden gidiyor. Vatana da bayrağa da birlikte sahip çıkacağız. O zaman dedim olur. Biz o günü geldik. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluş felsefesinde Türkiye'yi kucaklayan bir felsefe var. Yani bu altı okun içi dop dolu ve bütün hasletlerimizi içeren ve bizi biz yapan ve bizi biz yapan değerlere sahip çıkan bir tüzüğü var. Ve yola çıkarken herkes bana acıdı. Dedi ya sen iyi adamsın ama bu bakan seni yer. Devletin bütün gücü, para gücü, sermaye yanında. Ve Hatay halkı bize inandı. dört bin dokuz yüz oyla bir seçimi kazandık. Gerçekten de yürekle oluyor ama bir de insanların güveniyle oluyor. Yani güven olmazsa bir ailede birlik olmaz. Karı koca evli devam edemez evliliği. Çocuklara iş kurarsınız, o çocuklar arasında fitne çıkar. Güven meselesi çok önemli bir sermaye. Yani babadan oğula geçmiyor, aileden geçmiyor, konu komşudan geçmiyor. Arkadaşlar size bunu bahşedemiyor. Güven sizin geçmişten gelen biriktirdiğiniz insanlar arasındaki en önemli değer.
Allah'a çok şükür on beş yıldır bu şehirde il, büyükşehir, büyükşehir belediye başkanlığı yaptık. Şahsım olarak hiçbir şekilde gündemde negatif iş yapmış gibi algılanacak bir şeyler yapmadık. Hep doğru, hep düzgün işler yapmaya çalıştık. Hep bu şehri bir tutmaya çalıştık. Hep Türk bayrağıyla gezdik bugüne kadar. İstedik ki Hatay'da bütün insanlarımıza derman olalım, işlerini yapalım ve bütün tutalım onları. Ve on yıldır da Hatay'ın her noktasında bize oy versin vermesin, biz hizmet etmeyi gerçekten de manevi bir borç bildik. Siz yaklaştıkça, elinizi uzattıkça o insanlar size sarılıyor, sarılıyor. Çünkü yirmi iki yıldır bir iktidar var ve bu iktidar sadece seçim zamanları sizi hatırlıyor. Ne yapmış Gazi Mustafa Kemal Atatürk? Hiç kimseyi ayırt etmeden bu ülkeyi önce kurtarmış, onlarla birlikte omuz omuza, sonra birlikte kurmuş ve bize bu güzel vatanı emanet etmiş. Emanetini teslim etmeden önce de Hatay'ın kurtuluşuna imza atmış. Ve biz bu coğrafyayı hep birlikte Türkiye Cumhuriyeti bayrağı altında tutmaya mecburuz. Neden de daha büyük. Şimdi birleşme, bütünleşme ve kucaklaşma zamanı. Büyük abilerimizin, ablalarımızın büyüklüğünü inşallah bugün ve bundan sonraki süreçte gösterme, birlik ve bütünlük içerisinde bu seçime gitme günü. Bunu yaparsak başarırız. Bir de tabii ki mecliste seçimi alıyoruz büyükşehirde. Sizlerin hepinizin gayretiyle Allah razı olsun ama bize mecliste de üye lazım arkadaşlar. Karar çıkartmak üye lazım. Yoksa beyazların bütün şeyine, merhametine kalıyoruz. Onlarda da merhamet falan yok. Sadece menfaat var. Haberiniz olsun.
Yok, ne için?
Başkanım.
Suriyeli mi, Türk mü? Abi evrak hazırlayacak gelecek. Noterde kirama parası. Emlak beyannamesi.
Hadi verin bakalım Hatay Spor'un formalarını. Hadi bakalım.
Verirken çek.
Al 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 yakışıklı.
Hadi bakayım Hatay Spor'la.
Al.
Hoş geldin başkanım.
Hoş geldin. Hoş geldiniz başkanım.
Hoş geldin, safa geldin.
Hadi geç. İnşallah seçimden sonra başkanım.
Allah nazardan saklasın.
Amin. Şaplak, şaplak.
Köylü mü?
Allah razı olsun.
Bizim burada arkada bizim Güleroğlu mahallesi var.
Hatay Spor hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz başkanım.
Bir şey değil. Bir şey değil.
Bir şey yaptım yapmadım. Hayatta önünde yürümem. İlla arkasında yürümem.
Yol güzergah.
E, havuç para ediyor herhalde.
Herkes de ekmiyor. Her bölgede de olmaz başkanım.
Niye?
Toprakla ilgili.
Gübreyi değiştiremiyor.
Gübre işte. Gübre değiştirmek lazım. İşte öne şey çıkıyor.
Gübreyi değiştirmiyor, çoraklaşıyor.
E şey çıkıyor.
Deponun yüzde, yüzde onu kaldı. Bitti mi Allah nasip ederse hiçbir köyümüz kesintisiz yirmi dört saat su kullanacak. Allah razı olsun. Yok.
Köyümüzü biliyor. İlk dönemde de biz pilot köydük ha.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Allah razı olsun. Bana dediler dik dur eğilme, biz aldık geldik oğlum. Evet.
Vallahi öyle bir aldınız ki.
Evet, dik dur eğilme dediler, dik durduk eğilmedik.
Ama yirmi dört saat
Evet. Ben hep şunu söylüyorum o günden beri. Ben herkesi seviyordum Hatay'ı falan ama sevildiğimi o iki günde anladım.
gerçekten doğru.
Gerçek sevildiğimi.
Saat üç buçuğa kadar yatmadık.
Allah aşkına. Allah razı olsun.
Hatay'da benim ha.
Bak biz de işte Hatay'ı birleştirmek için uğraşıyoruz.
Evet.
Siyaset ayrı şey, Hatay'ın bütünlüğü ayrı şey. Tabii birleştireceğiz. Şimdi Allah'a çok şükür memleket kaygısı olanları ben birleştiriyorum. Siyaset bir yere kadar ama memleket sıkıntıdaysa birleşeceğiz. Başka şansımız yok.